Evet, Hep Futbol kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Sorare içeriklerimizle devam ediyoruz. Ee, bayağı bir zaman geçti Sorare videosu çekmeyeli. Bu arada oynamaya devam ettim. Ve biraz daha aktif olmaya başladım diyebilirim. Ee, eskiye oranla işte sattığım kartlarla beraber elde ettiğim tutarla işte al, alıp satıyorum gibi biraz hareketi artırdım. Ee, daha fazla detaylı şeyler de öğrenmeye de başladım. O nedenle size öğrendiğim birkaç bir şeyi göstermek istiyorum. Hem de yakın dönemde alıp sattığım birkaç kart var. Karlı satışlar yaptığım kartlar. Onları göstermek istiyorum. Bir de işte turnuvalarda hangi turnuvalara katılırsanız ödül kazanma ihtimaliniz yüksek olur veya nelere dikkat etmeniz gerekir gibi şöyle kısaca birkaç detaydan bahsedip bu videoyu kapatacağım. Başlamadan önce Sorare'ye katılabileceğinizi hatırlatayım. N F T kartlarla oynanan bir fantasy futbol oyunu bu Sorare ve gitgide de hacmini yükseltiyor. Daha önceki videolarımdan hatırlayanlar işte Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın olmadığını söylemiştim ama yeni sezonda illaki katılacaklardır demiştim. Çünkü Sorare gitgide ilerliyor, gelişiyor. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. Fransa ikinci ligini de dahil ettiler oyuna. Birinci ligi zaten vardı. İkinci ligi de dahil oldu. İşte bu sene Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş hepsi geldi. Neredeyse tüm Süper Lig takımları var. Yani yanlış hatırlamıyorsam eksik bir takım yok. Bütün Süper Lig takımları yeni sezon kartlarıyla beraber de bu hafta başladı. Yani Sorare'nin hacmi gitgide genişliyor, büyüyor. Şurada en başta da görünüyor bakın. Ee, iki yüz seksen resmi lisanslı futbol kulübü var diyor burada. Şu anda Sorare'nin içerisinde ve şurada da ligler var. İşte bu liglerde oynayan bütün e, futbolcular ve kartlar bu oyuna dahil oluyor diyeyim ve başlayayım. Şimdi öncelikle şeyi göstermek istiyorum. <clears throat> E, bu iki günde on euro diye başlığa da yazdım. E, aldığım bir kart var. Ondan güzel bir kar ettim. E, hangi kart olduğu zaten kapakta da var. Ama bir kart daha var. Daha öncesinden e, güzel kar ettiğim ve kar etme ihtimalim olan kartlar. Size bunları nasıl bulabileceğinizi de biraz sonra göstereceğim ama onu göstermeden önce turnuvalardan bahsetmek istiyorum. Şimdi her hafta Sorare'de e, oyun haftası oluyor. Turnuva haftaları, oyun haftaları daha doğrusu. İşte genelde haftada iki tane oluyor. Bir hafta içi maçları, bir de hafta sonu maçları oluyor. Şimdi şu anda canlı olarak devam eden e, hafta sonu maçlarının turnuvaları var. Benim de katıldığım iki tane turnuva var. İşte burada takımlarımı görüyorsunuz şu an. İşte Durusi altmış dört puan almış. Şu Taniguchi otuz beş puan ama maç canlı oynanıyor şu an, devam ediyor. Yani bu henüz puanı net, net değil. İşte burada altmış dört puan, bu maçta devam ediyor, net değil gibi. Bir de e, hafta içi oynanacak olan maçların haftası var. üç yüz birinci hafta. Şimdi burada hangi turnuvalara katılmanız lazım onu kısaca göstereyim. Şimdi elinizde e, paralı, yani sınırlı kart, nadir kart dediğimiz paralı kartlardan varsa şu aşağıdaki turnuvalara katılabiliyorsunuz. Ben de henüz nadir ve çok nadir veya eşsiz bir kart olmadığı için oralara katılamıyorum. Ama sınırlı kartlarım olduğu için buradaki turnuvalara katılabilirim. Şimdi bir örnek göstereceğim. Şurada bakın yazıyor. Burada diyor ki e, bu turnuvada, şu tüm yıldız turnuvasında toplam altı yüz elli altı dolar ve bin iki yüz tane de ödüllü kart dağıtılacak diyor. Şu ortada görünen şeyler o turnuvada ne dağıtılacağını gösteriyor. Şimdi içine girelim mesela. Bu sınırlı kart turnuvasında, tüm yıldız turnuvasında, Türkçe'ye çevriliyor bu arada. Belki İngilizce'de adı başka bir şey olabilir. İlk üçe, bakın ilk üçe ne veriyor? Birinci olana üç yüz bir euro para veriyor ve aynı zamanda yıldız sınırlı bir kart veriyor. Yani işte Neymar, Messi gibi en üst seviye e, sınırlı, e, paralı bir kart veriyor. O da çok ciddi bir para ediyor. Yani birinci olan adam bayağı bir para kazanıyor. İşte ikinci, üçüncü diye devam ediyor. Ve bir de para ödülü olmayan ama dört ile işte otuz arasında bu. İşte otuz bir ile yüz otuz arasında birinci kademe, ikinci kademe. Her bir kartın e, değerine göre belli bir kademesi, seviyesi var. O e, işte bin iki yüzüncü en son bin iki yüzüncü kişiye de üçüncü kademeden sınırlı kart ödülü var bu turnuvada. Ancak e, bu turnuvalarda e, şimdi burada neredeyse işte yirmi bin kişi, yirmi bin takım oluyor burada. Bu turnuvalarda ilk işte bin iki yüze girmek biraz zor oluyor. Çünkü sınırlı, yani paralı kartlar var burada. E, bütçesi olan isimler gidiyor, atıyorum işte Neymar'ı, Mbappe'yi, Messi'yi, işte Münih'ten e, bir topçuyu, hani oralardan e, kartları alıp buraya katılınca zaten o üç yüz doları kazanıyorlar. Yani üç yüz doları kazanacak adam buraya en az bir üç bin dolar belki de para yatırıyor ve o parayı kazanıyor. O nedenle biz, en azından benim gibi fakir olan arkadaşlar, bütçesi olmayan arkadaşlar için bu turnuvalar çok da uygun değil. Ama bize uygun olan, e, turnuvalar da var. Birinci olarak şu gündelik turnuva var. Bu, e, sadece ücretsiz kartlarla, yani oyunun size verdiği common kartlarla oynayabileceğiniz bir turnuva. Buna zaten her zaman katılıyorsunuz. Katılmalısınız da zaten. Burada en son ilk yüze giren kişilere, ilk yüze giren kişilere, e, sınırlı kart ödülü var. Şimdi ilk yüze girenler genelde dört yüz elli puanın üstünde oluyor. Ben, e, önceki turnuvaları da takip ediyorum. İlk yüze girmek burada da oldukça zor. Ama bir lig daha var. Akademi Ligi. Bu akademi tam bize uygun bir lig. Ben kendime çok uygun olduğunu düşünüyorum ki iki hafta önce Akademi Ligi'nde kurduğum kadroyla üç yüz seksen altı puan mı ne yaptım? Burada Ödüllü kart kazanmak için gerekli olan sınır hafta içi maçlarında işte bu değişiyor. Şu an mesela üç yüz doksan yazıyor buraya. Yani şunu diyor, dereceye girmenize gerek yok diyor. Yani birinci, ikinci, yüzüncü, beş yüzüncü. Eğer üç yüz doksan puanı geçerseniz diyor, üçüncü kademeden sınırlı kart ödülü kazanırsınız diyor. Veya dört yüz otuzu geçerseniz ikinci kademe sınırlı kart ödülü kazanırsınız diyor. Bunlar da aşağı yukarı iki euro, üç euro. İşte ikinci kademe ne kadar oluyor onu henüz bilmiyorum. Ama üçüncü kademe iki euro, üç euro, dört euro neyse o civarda kartlar oluyor. Ben dediğim gibi iki hafta önceki turnuvada bu sınıra geldim. Kazanma ihtimalim vardı. üç yüz seksen altı puan gibi bir şey yaptım. Ama o zaman sınır üç yüz doksan değildi, dört yüz on puandı. Ee, Uğur Çiftçi'yi almıştım. Sivas Malmö ile oynuyordu. E, Uğur Çiftçi bek, hani daha çok puan kazanır diye. Caner de vardı bende. Caner Osman Paşa. E, Caner daha yüksek puan aldı. yetmiş küsür puan aldı. Uğur işte otuz küsür ve ben kaçırdım. Eğer Uğur yerine Caner'i almış olsaydım şu an bir tane daha ödüllü, yani sınırlı kart, e, ödülünü kazanmış olacaktım. Şimdi burada bir de takım kurarken neye dikkat, dikkat etmek lazım onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi, e, dediğim gibi bu akademide de common kartlarla oynayabiliyorsunuz. Yani ücretsiz olan kartlarla, ama ücretli, yani elinizdeki sınırlı kartlarla da burada, e, oynayabiliyorsunuz. Sınırlı kartlarla oynamanın bir avantajı var. O da şu. Bakın şurada yazıyor koşullara. E, koşullarda işte common kartların hepsini kullanabilirsiniz diyor. Bir de maksimum iki tane, iki tane sınırlı kart kullanabilirsiniz diyor. İşte o sınırlı kartlarda da şöyle bir avantaj var. Mesela şu defans oyuncusu yerine ben şu El Seyit His-, Hisac'ı kullandığımda bakın altta bonus puanı yüzde kırk diyor. Yani bu Hisaj diyelim ki işte kırk puan aldı. yüzde kırk daha üstüne ekliyor. Ne ediyor? on altı puan daha üstüne ekliyor. elli altı puan kazandırmış oluyor. O nedenle bu akademi turnuvasına katılabilirsiniz ve buraya katıldığınızda işte mesela o Caner'i koymam, koysaydım olurdu dediğim gibi, yani puan getirme ihtimali yüksek olan isimlerden iki taneyi de burada kullandığınızda kazanma ihtimalinizi biraz daha artırıyorsunuz. Şimdi iki tane, e, sınırlı kart koydunuz. İşte mesela şunun da yerine ben yine bir sınırlı, işte Capezzi mesela şu an oynamıyor ama iki tane buradan yüzde kırk bonusunu aldım. Bir de ekstra kaptan olarak seçtiğim Neymar'ımdan da yüzde yirmimi aldım. Bu sefer ne oluyor? İşte o üç yüz doksan veya dört yüz puan sınırına yaklaşıyorum. Yani kazanma ihtimalim daha yüksek oluyor. Burada aranızda eğer, eğer henüz katılmamış arkadaşlar varsa ilk katıldığınızda, şimdi şunu paylaşayım. İlk katıldığınız esnada oyun size on üç on beş civarı bir kart veriyor. Common kartlar veriyor. Şunlardan.
O on üç on beş kartla bu turnuvada hemen dört yüz puan yapma ihtimaliniz tabii ki düşük. Ama oynamaya devam ettiğiniz sürece bakın benim altmış altı tane common kartım oldu. E tabii bu altmış altı kartın içinde iyi kartlar var. Yani orada ben ödüllü kart kazanmasam da yıldız, e, common kartlar, mesela Manuel Neuer'i ben bu turnuvadan kazandım. İşte Neuer geçen hafta seksen beş puan aldı. İşte Orkun Kökçü'yü yine öyle kazandım. Yüksek puan alıyor. İşte böyle oynamaya devam ettiğiniz sürece size iyi kartlar gelecek ve o iyi kartlarla beraber kazanma ihtimaliniz de artacak. Bunu unutmayın. Yani eğer Sorare'de devamlılığınızı sağlarsanız ilerleyen zamanda hiç bütçe ayırmadan da, hiç para aktarmadan da kazanma ihtimaliniz var. Ama ben en başından beri söylüyorum, çok cüzi miktarlar, e, ayırdım buraya. İşte iki yüz lira, üç yüz lira. Bilmiyorum dört yüzü buldum mu emin değilim. Ama iki yüzü, üç yüzü, üç yüz civarı bir para ayırdım ben buraya. üç yüz lira civarı. Ve o üç yüz lirayla, e, takip ettim. Biraz ilgilendim. Ve şimdi şu anda bakın benim elimde, e, otuz altı tane sınırlı kart var. Ve bu sınırlı kartların işte on on beş tanesi bir euro değerinde olsa. Çünkü mesela atıyorum işte Yusuf Erdoğan. Yusuf Erdoğan'ı ben ne kadar almışım? Yakın zamanda aldım. Ben Yusuf Erdoğan'ı sıfır nokta altmış yedi euroya aldım arkadaşlar. Ben bunu bir eurodan çok rahat satacağım. Satarım da yani. Şu an koydum. Satılmasa yarın satılır. Yusuf Erdoğan bir tane Trabzon maçına sonradan yedekten girse yine satılır. Ee, dediğim gibi bu şekilde otuz altı tane kartın on altısı, on beş on altısı bir euro değerinde. Ama bir de mesela ama Rahmanovic'i bir buçuk euroya kaptım. Bence çok güzel oldu. bir buçuk euroya aldım. Rahmanovic Konyaspor'da sürekli oynayan bir isim. Oynadığı takdirde ben Rahmanovic'i dört beş eurolara satarım. Mesela şöyle Sora, Sorare Data'dan göstereyim ne kadarmış Rahmanovic'in. Bu arada Sorare Data'da şöyle bir şeye denk geldim. Bu yeni mi oldu? Herkes böyle mi bilmiyorum. Bakın mesela Rahmanovic'in bir aylık şeyi bu. Bakın altı eurolardan satılmış, görüyor musunuz? Büyük ihtimalle o maçta gol attı. Bir Avrupa maçında gol atmıştı. O, o, o maç bakın altı eurolara kadar çıkmış. Şu anda ben bu kartı bir buçuk eurodan aldım. Ben bunu sezon içerisinde çok rahat beş euronun altı euronun üstünde satarım, değerlendiririm gibi. Siz de bu şekilde takip edip kartları alabilirsiniz. Yine yeni katılan arkadaşlar için kısa hatırlatma yapmış olayım. E, nasıl alıyorsunuz? Nasıl alabilirsiniz? Bir burada buraya cüzdan, e, Ethereum cüzdanları, onu siz daha iyi bilirsiniz. Oradan para aktararak alabilirsiniz veya şu MoonPay ve Ramp aracılığıyla yine para aktararak içeriye alabilirsiniz. Ya da direkt, e, buradaki işte mesela şuradan açık artırmalardan işte teklif verebilirsiniz. Bu teklifi kredi kartınızı buraya kaydederek kredi kartıyla beraber verebiliyorsunuz. Bu şekilde kartları alabilirsiniz. Şimdi gelelim, turnuvalardan bahsettik. Şimdi gelelim, benim o işte bu kadar kart oldu falan, ondan da bahsettim. Hani iki günde on euro dedim ya.
Onu nasıl yaptığımın birkaç tane örneğini vermek istiyorum size. Ee, şuradan satılan kartlarım var mıydı? Satılan kartlar. İşlemler diyeyim. Ee, heh, şu. Aynen. Mesela Patrick. Şimdi bu futbolcuyu, bu kartı ben ne zaman aldım abi? Dur ama benim sattığım karta ulaşabileceğim. Şimdi kartı sattığım için e, size göstermek istiyorum. Hani direkt o karı. Böyle havada boş laf yapıyor gibi olmak istemiyorum. Direkt o kartı göstermek istiyorum. iki yüz kırk üçüncü kartmış. Ya da şu Georgi'yi görsem aslında, değil mi? Şu Georgi'ye gidiyor mu? Georgi. Dur bakalım. Alan kişiye gidelim bakalım. Şu, şuydu evet, menajer. Bu aldı kartı benden. Patrick'i. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben bu Patrick kartını e, şurada görünüyor bakın Abicuk. Ben üç buçuk euroya aldım bunu açık artırmadan kazandım. yirmi altısında ayın, yani dün. Dün yirmi altısında üç buçuk euroya ben bu kartı aldım. Alırken e, sadece şu maçı oynamıştı. yirmi Ağustos'taki altmış beş. Burada gol atmış. Ben de de, o anki değerine baktım. Değerinin altında üç buçuk euroya alabildiğim için aldım. Bugün hemen maçı vardı ve maçta da gol attı. Bir tane gol attı ve yine yüksek puan kazandı. yetmiş puan. Zaten arkadaşlar maçları takip edin. Anlık, canlı. Eğer maçta bir hareket varsa, bir gol attıysa o kart hemen zaten satılmaya başlıyor ve değeri yükseliyor. Oraları takip ederseniz, ben mesela bu Patrick'i satışa hemen koymuştum. üç buçuğu aldığımda altı nokta bire mi ne koymuştum? E, denk geldim. Gol attı. Canlı maç esnasında denk geldim. Gol attığını gördüm. Hemen iptal ettim altı nokta biri. yedi elli beşe çektim ve yedi elli beşten George aldı. Gördüğünüz gibi. Buradan bir dört euro kazandım. Ve bunun gibi e, yine e, birçok kart sattım. Burada gördüğünüz o otuz altı tane karttan e, alıp satıyorum. Hareketler oluyor. Bazen e, ederinden fazla para verdiğim kartlarda olabiliyor ama bu çok nadir oluyor. Genelde aldığım kartları aldığımın üstünde bir bedele satıyorum. Sadece ilk dört ay önce aldığım kartlar hariç. Burada mesela dört ay önce aldığım kartlar var. İlk başladığımda zaten e, geriye doğru eğer Sorare oynatma listemde ilk videolarıma gelirseniz ben e, şey diye video paylaşmıştım. Ben yaptım, siz yapmayın. Ben bu hataları yaptım, siz yapmayın diye e, videolar paylaştım. İşte o ben hataları yaptığım dediğim dönemdeki aldığım kartlardan bir nebze çok düşük, belki zarar etme ihtimalim olabilir ama çok değil bu arada. Mesela şuna iki nokta dört vermişim.
Yine ben iki euroya satabilirim bunu ama satmak istemiyorum. Çünkü bu da oynuyor ve iyi puanlar getiriyor. Nedense piyasası şu anda düşük. Bence bu puanlara piyasasının dört euro civarı olması lazım ama dört euroya çıkmadı. O yüzden satmıyorum. Neyse, bu şekilde. Çok da uzatmayayım. Eğer soracağınız bir sorunuz varsa bu videonun altına da sorabilirsiniz. Oyuna katılmak isterseniz davet linkimle beraber katıldığınızda beş tane açık artırma kartı aldığınız takdirde ödül kazanıyorsunuz. Ee, aldığınız ödül kartları, mesela şu yine bir davet, benim davet linkimle katılan bir arkadaştan e, kazandığım bir ödül kartı. El Seyit Hisaş, Lazio'dan. Bu arada bir de şu anda bir ay içerisinde o da var. E, onu da göstereyim size. Şurada tavsiye ödülü, evet şurada tavsiye etkinliği diyor. E, dokuzuncu ayın dokuzuna kadar eğer katıldığınız, oyuna katıldığınız ve beş tane açık artırma kartı al, al, alırsanız e, bu liglerden bir kart alacaksınız. Yani gidip de Japon liginden, oradan buradan değeri daha düşük kartlar değil de Avrupa liglerinden en azından üç euro, beş euro civarlarında değeri olan kartları alacaksınız. O nedenle eğer oynamayı düşünüyorsanız acele edin, katılın ve e, bu ödülden de yararlanın. Dediğim gibi ben e, zaten sosyallik oynuyorduk. E, sosyallikle çok ciddi zaman harcıyorduk, ilgileniyorduk. Fantezi futbolu seven, futbola ilgisi olan bir kişi olarak burada bu Sorare'yi çok beğendim ve oynamaya da devam ediyorum. Size de tavsiye ederim. Eğer futbola ilginiz varsa burada Sorare'de o ilginizi değerlendirebilirsiniz. Son olarak şeyi de söyleyeyim. Başakşehir'de Ömer Ali Şahiner, Şener Özbayraklı, Hasan Ali Kaldırım, başka? Şu anda Süper Lig'de Salih Dursun, işte Yusuf Erdoğan, Veysel Sarı, Miha Mevliya henüz daha başlamadı oynamaya. İşte Caner, Uğur Çiftçi, Ramazan Civelek, Mustafa Pektemek, işte Isaac Kofi gibi isimler. Bunlar hep bir euronun altında değeri olan ve alabileceğiniz isimler. Ancak bu isimler oynuyorlar. Yani takımlarında oynayan isimler bunlar. Ve emin olun bir elli puan, altmış puan yaptığı anda veya Mustafa Pektemek Kayseri'de iki maç arda arda gol attığı anda bunun değeri beş euro. beş eurodan aşağı olmaz. O nedenle eğer bütçeniz de çok fazla yoksa direkt bu saydığım isimler gibi isimleri alıp bekleyebilirsiniz. Mesela şu Alberto Pereira, çok konuşuyorum ama görünce, görünce göstermek istiyorum. Ben bunu sezon başlamadan önce aldım ve sıfır altmış beş euroya almış olmam lazım. Bakın şu anda bir elli bir. Bu da bu bir elli bir dediğimizde en düşük değeri. Ben size aldığım değeri göstereyim. Ne zaman aldığımı da göstereyim. Bakın.
Bakın Abicuk görüyorsunuz burada. Abicuk ve sıfır altmış altı euro. Ne zaman? yirmi dokuz Temmuz'da almışım. O zaman lig başlamamıştı. Sezon başlamamıştı henüz. henüz. Ve ben bunu alırken de daha önce de size göster söylediğim gibi işte Sorare Data'ya baktım. Transfer Market'e baktım. Sözleşmesi devam ediyor mu? Kadroda kaç tane forvet var? Oynama ihtimali var mı gibi şeylere bakarak aldım. Şu anda bir maçta oynadı ve oynadığı gibi değeri e, bu arada on dört Ağustos civarında değeri üç eurolara çıkmıştı. Ben daha da çıkar diye o civardan satmadım. Şimdi oynamadığı için düştü bir buçuk eurolar. Bu bir oynasın, bir tane gol atsın, sadece bir tane. O Patrick'i sattığım gibi bunu da altı eurodan, beş eurodan satarım. Siz de satabilirsiniz. O nedenle oyunu takip edin. Bizi de takip edebilirsiniz videoları. Bu videonun altına yorum da yazabilirsiniz. Yorumlarınıza dönüş yapıyorum, yapıyoruz. Ee, şimdilik bu kadar. Daha da uzatmayayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, davet linkini unutmayın. Sorare'ye de katılırsanız eğer yazmayı da unutmayın. Yanıtlıyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.